Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulallah. Meded ya Sadat Ashab-ı Kiram, meded ya Meşayih Destur ve İnşallah Fazla Şeyh Muhammed el-Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz komşular için hayır tavsiye etmiş. Komşuların iyi geçinin diye çok emirler getirmiş ki insanlar iyi komşuluk olunca iyi olur, rahat olur insan. Kötü bir komşu olursa o vakit insanı bazen yerinden de eder, oturduğu yerden de bu komşunun yüzünden çoğu insan bazen yerlerini bırakmışlar ki artık başa çıkamıyorlar. Onlar iyi değil. İyi olan komşuyla iyi geçinmek, ona muhabbet etmek. Yani o kadar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki yani komşuya hakkını vermiş Allah Azze ve Celle ki bir ona miras bırakacak kadar düşündüydüm diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Komşuluk iyidir. Onun için yani komşulardan kötü olmak bir marifet değil, bir iyilik değildir. Onların hakları var, senin hakkın var. O haklara riayet etmek Allah'ın rızasına mucib olur. Yani o Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmiş olmak yani insana fayda getirir. Çoğu vardı yani evliyalar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in komşusu da kötü komşular vardı. Evliyaların da kötü komşular vardı. Onlar hepsi sabrederlerdi. Yani çok eziyet ettikleri halde sabrederdi. Şimdi eziyeti bırak, bazı insanlar kendiler komşularına eziyet veriyor. Yani bir de Müslümanım, tarikattayım deyip şey yapıp da komşuya eziyet vermek, komşuna iyi geçinmemek güzel bir şey değil, iyi bir şey değil. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Sabrettiği gibi sen de sabretmen lazım, iyi geçinmen lazım. Allah hayırlı komşular versin. Çünkü bazen dediğimiz gibi her türlü insanlar dedikleri şeyler var. Araplarında komşuyu bak dar, car kabul dar diyor. Hani komşuyu ev almadan önce bak komşular nasıldır ona göre şey yaparsın. Komşu kötüyse hiç yaklaşma oraya diyor. Allah öyle komşulardan etmesin bizi. Allah komşumu cennette de Peygamber Efendimiz'e komşu olalım inşallah. Ve minallahu tevfik. El Fatiha.